Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla çalışmayan emeklilere beş bin T L emekli ikramiyesi verileceği duyurulmuştu. on iki nokta iki milyon emekliyi kapsayacak olan ikramiyenin ödemesi bugün başlıyor. Ödemeler, S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı kapsamında aylık alanların ödeme günlerine göre değişiyor. Peki, S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı ikramiye ödemeleri ne zaman yapılacak? Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kapsamında bir kereye mahsus olarak yatırılacak olan beş bin T L tutarındaki ikramiyenin ayrıntıları geçtiğimiz günlerde belli olmuştu. En çok merak edilen konuların başında ikramiyelerin ödeneceği tarih geliyordu. Ödemeler bugün başlıyor. Çalışmayan emeklilere yapılacak beş bin lira ikramiyenin tarihi belli oldu. Ödemeler on üç Aralık on bir Kasım'da yapılacak. Ödemeler, S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı kapsamında aylık alanların ödeme günlerine göre değişiyor. S S K kapsamında aylık alanlardan aylık ödeme günü on yedi virgül on sekiz, on dokuz olanlar için on bir Kasım yirmi, yirmi bir, yirmi iki olanlara on iki Kasım yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlara on üç Kasım Bağkur ve Emekli Sandığı kapsamında aylık alanların ödeme günü on dört Kasım ikramiyeyi ilk kez Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurmuştu. Erdoğan, emeklilerimize bir defaya mahsus olmak üzere beş bin lira ödeme yapmayı kararlaştırdık. Bütçemize maliyeti altmış bir milyar lirayı geçen bu ödemeler, Kasım ayının ilk yarısı itibarıyla emeklilerimizin hesabına yatırılmış olacak İfadelerini kullanmıştı. Kimler beş bin T L ikramiye ödemesi alamayacak? bir ila otuz bir Ekim iki bin yirmi üç arası herhangi bir tarihte, sosyal güvenlik destek primine tabi olanlar dahil, çalışması olanlar veya faaliyette bulunanlar ile yaşlılık aylığı almaktayken bu aylıkları kesilmeksizin ilgili düzenlemede sayılan iş yerlerinde çalışanlar ödeme kapsamında olmayacak. Birden fazla dosyadan gelir ve aylık alanlara, en fazla ödemeye imkan veren bir dosya üzerinden ödeme yapılacak. Yersiz yapıldığı anlaşılan ödemeler, ilgilinin varsa almakta olduğu gelir veya aylıklarından yüzde yirmi beş oranında kesilerek, yoksa genel hükümlere göre geri alınacak.